Basic English, temel İngilizcenin yeni bir seviyesinde yeniden beraberiz. Bu seviyemizde meslekler ve bunlarla alakalı kelimeler, cümleler ve yapıları öğreneceğiz. Policeman, polis. Pilot, pilot. Engineer, mühendis. Lawyer, avukat. Architect, mimar. Secretary, sekreter. Cook, şef, aşçı. Hairdresser, kuaför. Mechanic, tamirci. Taxi driver, taksi şoförü. Bus driver, otobüs şoförü. Salesman, saleswoman, tezgahtar, satıcı. Tailor, terzi. Fireman, itfaiyeci. Waiter, garson. Waitress, bayan garson. Postman, postacı. Singer, şarkıcı. Dancer, dansçı. Artist, sanatçı, ressam. Astronaut, astronot. Scientist, bilim adamı, bilim insanı. Farmer, çiftçi. Housewife, ev hanımı. Carpenter, marangoz. Plumber, tesisatçı. Detective, dedektif. Photographer, fotoğrafçı. President, başkan. Worker, işçi. Baker, fırıncı. Butcher, kasap. Actor, aktör. Actress, kadın oyuncu.
Musician, müzisyen. Journalist, gazeteci. Manager, müdür, yönetici. Soldier, asker. Florist, çiçekçi. Dream job, hayalimizdeki meslek. Dye, boyamak. Sell, satmak. Cut hair, saç kesmek. Teacher, öğretmen. Nurse, hemşire. Doctor, doktor. Dentist, dişçi. Vet, veteriner. Reach, ulaşmak, erişmek. Fabric, kumaş. Bridge, köprü. Dress, elbise. Road, yol. Lorry, kamyon. Customer, müşteri. Patient, hasta. Criminal, suçlu. Retired, emekli. Şimdi cümle yapılarını inceleyelim. Ability, yani yetenek. İngilizce'de yeteneklerimizi can ile anlatıyoruz. Şimdi cümle yapılarımız, olumlu, olumsuz ve soru şekillerimiz nasılmış onlara bir göz atalım. Can'le olumlu cümleler nasıl kuruyoruz? Şimdi bunlara bir bakalım. Öznelerimizi yerinde zaten biliyoruz. Hemen can hop geldi. Yanına bir fiil, yanına bir nesne. Örnek, drive a car, araba sürmek. Ben araba sürebilirim. Sen araba sürebilirsin. Biz araba sürebiliriz. Bu şekilde cümlelerimizi kurabiliriz çocuklar. Örneğimiz He can drive a car. O bir araba sürebilir.
Olumsuz cümleleri yaparken de negatif cümleler, öznelerimiz yine yerinde, hemen arkasına can't, yanına fiil, yanına yine nesnemizi koyduğumuz zaman cümlemizi yapmış oluyoruz. Örnek cümlemizde he can't drive a car. O araba süremez. He cannot drive a car. O araba süremez. Bu şekilde de yazabiliriz. Şimdi geldik yes no sorularına, evet hayır sorularına. Can'i başa aldığımız zaman bu soru türünü de yapmış olabiliyoruz. Can you, arkasına bir fiil ve bir nesne yerleştirdiğimiz zaman işimiz bitmiş oluyor. Can you drive a car? Sen araba sürebilir misin? Can he drive a car? O bir araba sürebilir mi? Cevap olarak da yes, he can veya no, he can't diye olumlu ve olumsuz cevaplar verebiliriz. Can'in ilk harfini büyük, cümlenin sonuna da bir soru işareti koymayı unutmuyoruz. W H sorularını yani bilgi sorularını da bu şekilde yapıyoruz. Can'in başına yani cümlenin en başına what, ne, where, nerede, when, ne zaman, why, neden, who, kim, which, hangisi, how, nasıl gibi bilgi kelimelerini koyduğumuzda W H sorularını da yapmış oluyoruz. Örneklerimiz: What can you do? Sen ne yapabilirsin? I can drive a car. Ben araba sürebilirim. What can he do? O ne yapabilir? He can drive a car. Bu şekilde de sorularımızı sorabiliriz. She can play the drums. O bateri çalabilir. He can't drive a car. O araba süremez. It can't fly. O uçamaz. What can you do? Sen ne yapabilirsin? I can't sing. Şarkı söyleyemem. But, fakat, I can play the guitar. Ben gitar çalabilirim. She can teach English. O İngilizce öğretebilir. Teach, öğretmek. She can look after ill people. O hasta insanlara bakabilir, ilgilenebilir. Look after, bakmak, ilgilenmek. She can examine ill people. O hasta insanları muayene edebilir. Examine, muayene etmek.
He can pull out teeth. O dişleri çekebilir. Pull out, çekmek, çıkarmak. She can cure animals. O hayvanları tedavi edebilir. Cure, tedavi etmek. They can arrest criminals. Onlar suçluları tutuklayabilirler, yakalayabilirler. Arrest, yakalamak, tutuklamak. He can sing songs. O şarkı söyleyebilir. Sing, şarkı söylemek. She can dance. O dans edebilir. Dance, dans etmek. A pilot can fly planes. Pilot uçakları sürebilir. Fly, uçurmak, sürmek. She can paint pictures. O resimler boyayabilir. Paint, boyamak, resim yapmak. She can travel the space. O uzayda gezebilir. Travel, gezmek, seyahat etmek. She can cook meals. O yemekler pişirebilir. Cook, yemek pişirmek. He can fix taps. O muslukları tamir edebilir. Fix, tamir etmek, onarmak. He can make bread. O ekmek yapabilir. Make, yapmak. He can play musical instruments. O müzik enstrümanları çalabilir. Play, çalmak. He can cut and dye hair. O saç kesip boyayabilir. Cut, kesmek, dye, boyamak. He can drive cars, lorries and buses. O arabaları, kamyonları, otobüsleri sürebilir. Drive, sürmek. Evet çocuklar, şimdi geniş zaman cümlelerine geçelim. Matt defends people at the court. Matt mahkemede insanları savunur. Defend, savunmak. He repairs cars. O arabaları tamir eder. Repair, tamir etmek.
Jackson designs machines. Jackson makineler tasarlar. Design, tasarlamak. He designs roads, bridges and buildings. O yollar, köprüler ve binalar tasarlar. Design, tasarlamak. She works in an office. O bir ofiste çalışır. They sell goods at a shop. Onlar bir mağazada malları satarlar. Sell, satmak. Emily makes clothes. Emily giysiler yapar. Make, yapmak. They save people. Onlar insanları kurtarırlar. Save, kurtarmak. They serve meals. Onlar yiyecekleri servis eder. Serve, servis etmek. He delivers letters. O mektupları dağıtır. Deliver, dağıtmak. They do experiments. Onlar deneyler yaparlar. Do, yapmak. They grow fruit and vegetables. Onlar meyve ve sebzeler yetiştirirler. Grow, yetiştirmek. Mister Brown makes furniture. Bay Brown mobilya yapar. Make, yapmak. Sherlock investigates crimes. Sherlock suçları araştırır. Investigate, araştırmak. Peter takes photos. Peter fotoğraflar çeker. He governs the country. O ülkeyi yönetir. Govern, yönetmek, idare etmek. They work in many fields. Onlar birçok alanda çalışır. Work, çalışmak. He sells meat. O et satar. Sell, satmak. They act in a movie. Onlar bir filmde oynayabilir, rol alabilir. Act, oynamak, rol yapmak. He interviews with people. O insanlarla görüşme yapar. Interview, görüşme yapmak.
He manages a company. O bir şirketi yönetir. Manage, yönetmek, idare etmek. He defends the country. O ülkeyi savunur. Defend, savunmak. She sells flowers. O çiçekler satar. Sell, satmak. Evet çocuklar, şimdi sırada possessive adjectives, yani sahiplik sıfatları. Haydi şimdi bunları öğrenelim. My, benim. Your, senin. His, onun. Her, onun. Our, bizim. Your, sizin. Their, onların. Bob's, Bob'un. Evet, şimdi bir de tablo üzerinde inceleyelim. I, ben demek. My, benim demek. My ball, benim topum. You, sen demek. Your, senin demek. Your ball, senin topun. He, o demek. His, onun demek. His ball, onun topu. She, o demek. Her, onun demek. Her ball, onun topu. It, o demek. Its, onun demek. Its ball, onun topu. We, biz demek. Our, bizim demek. Our ball, bizim topumuz. You, siz demek. Your, sizin demek. Your ball, sizin topunuz. They, onlar demek. Their ball, onların topu demek. Evet, sahiplik sıfatlarında sonra her zaman bir isim gelir çocuklar. Bunlar tek başına kullanılmaz. Şimdi örneklerimize geçelim. What is your name? Buradaki your, senin demek. Senin adın nedir? Ayrıca illaki ad sormamıza gerek yok. What is your name? What is your address? Senin adresin nedir? What is your job? Senin mesleğin nedir? Bu şekilde cümlelerimizi kurabiliriz. What is your job? Senin mesleğin nedir? Ama onun mesleği nedir de diyebiliriz. What is his job? What is her job? Bu şekilde sahiplik sıfatlarını kullanabiliriz çocuklar. Şimdi örneklerimize geçelim.
Şimdi farklı meslek sorma çeşitlerini görelim. What is your job? Senin mesleğin nedir? I am a musician. Ben bir müzisyenim. What do you do? Böyle de diyebiliriz çocuklar. Sen ne iş yaparsın? I am a doctor. Ben bir doktorum. What's your profession? Senin mesleğin nedir? Bu şekilde de sorabiliriz. I am a nurse. Ben bir hemşireyim. What is his job? Onun mesleği nedir? He is a musician. O bir müzisyendir. What does he do? O ne yapar? Ne iş yapar? He is a doctor. O bir doktor. What is her profession? Onun mesleği, alanı nedir? She is a nurse. O bir hemşire. Evet, şimdi ordinal number yani sıra sayılar. Şimdi bunları öğrenelim. Bir, first, birinci, second, ikinci, third, üçüncü, fourth, dördüncü, fifth, beşinci, sixth, altıncı. Şimdi tekrar edelim. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth, eighteenth, nineteenth, twentieth, twenty-first, twenty-second, twenty-third, twenty-fourth, twenty-fifth, twenty-sixth, twenty-seventh, twenty-eighth, twenty-ninth, thirteenth.
Bu, bu sayıların başına the koymayı da unutmuyoruz. Evet, şimdi tarihleri nasıl soracağız? Görelim bakalım. What is the date today? Bugün tarih ne? Bugün ayın kaçı? First March diye yazıyoruz. Okurken de the first of March diyoruz. seventeenth May okurken the seventeenth of May. fifth April okurken the fifth of April. Tarihlere geldiğimizde çocuklar, it is eighteenth of December. Aralığın sekizinci günü şeklinde ifade ediyoruz. It is the sixteenth of August. Ağustos'un on altıncı günü diye ifade edebiliriz. Yılları söylerken ikişer ikişer söylüyoruz. bin dört yüz elli üç. İlk önce on dördü, sonra elli üçü söyleyeceğiz. Yani fourteen fifty-three. bin sekiz yüz seksen bir. eighteen eighty-one. bin dokuz yüz on dokuz. nineteen nineteen. bin dokuz yüz yirmi üç. nineteen twenty-three. İkişer ikişer söylemeyi unutmuyoruz. iki binli yıllara geldiğimizde iki bin yirmi ikiyi şöyle söylüyoruz. two thousand twenty-two. Evet, tarihleri de bu şekilde söyleyebiliriz. When were you born? Sen ne zaman doğdun? I was born on the nineteenth of May nineteen forty-five. Çocuklar, gün olunca, yani on dokuzu olunca, Mayıs'ın on dokuzu olunca on edatını kullanıyoruz. Yıllar olunca da in edatını kullanacağız. Bu seviyeyi tamamladınız. Birkaç defa tekrar ederseniz daha iyi öğreneceksiniz. Şimdi bir sonraki seviyeye geçebilirsiniz.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.